Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Salman. Gezegen Panorama'ya hoş geldiniz. Kapadokya kültürel peyzajının jeolojik ve tarihsel oluşumu. Ürgüp, Göreme ve peri bacalarının doğal süreçler ile medeniyetler tarihi içindeki yeri, Orta Anadolu platosunun merkezinde yer alan Kapadokya bölgesi, Ürgüp ve Göreme yerleşimleri ile bu alanları çevreleyen peri bacaları sayesinde, dünya üzerinde doğa ve insan etkileşiminin en uzun süreli ve en karmaşık biçimde izlenebildiği kültürel peyzajlardan birini oluşturur. Bu bölge yalnızca sıra dışı jeolojik oluşumlarıyla değil, aynı zamanda tarih öncesi dönemlerden başlayarak günümüze kadar kesintisiz biçimde devam eden yerleşim geleneğiyle de dikkat çeker. Ürgüp ve Göreme, çevrelerindeki vadiler, kaya yerleşimleri ve oyma mekanlar ile birlikte ele alındığında Kapadokya'nın yalnızca doğal bir coğrafya değil, binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlerin izlerini üst üste biriktirmiş tarihsel bir hafıza alanı olduğu açıkça görülmektedir. Kapadokya'nın jeolojik oluşumu Orta Anadolu'nun tektonik yapısı ve volkanik geçmişiyle doğrudan ilişkilidir. Yaklaşık on iki milyon yıl önce başlayan ve uzun bir zaman dilimine yayılan volkanik faaliyetler, bölgenin temel jeolojik karakterini belirlemiştir. Günümüzde Erciyes Dağı, Hasan Dağı ve Göllü Dağ olarak bilinen volkanlar, ardışık patlamalar sırasında çevreye büyük miktarda volkanik kül, piroklastik materyal, lapilli ve lav püskürtmüştür. Bu volkanik materyaller geniş alanlara yayılmış, zamanla üst üste birikerek kalın tabakalar oluşturmuş ve soğuyarak volkanik kül kayası adı verilen görece yumuşak kayaçlara dönüşmüştür. Bu süreçte yer yer daha sert bazalt ve andezit akıntıları, bu yumuşak tabakaların üzerine oturarak çok katmanlı bir jeolojik yapı meydana getirmiştir. Bu jeolojik temel, Kapadokya peyzajının şekillenmesinde belirleyici olan jeomorfolojik süreçlerin de zeminini hazırlamıştır. Binlerce yıl boyunca etkili olan yağmur suları, yüzey akışı, rüzgar aşındırması ve donma çözülme döngüleri, yumuşak volkanik katmanları aşındırmış, üstte yer alan sert kaya parçalarının koruyucu etkisiyle sütun, koni ve mantar biçimli oluşumlar ortaya çıkmıştır. Peri bacaları olarak adlandırılan bu yapılar, tamamlanmış ve durağan formlar değil, günümüzde de devam eden doğal süreçlerin ürünüdür. Bu nedenle Kapadokya, sürekli evrilen bir doğal peyzaj olarak değerlendirilmelidir. Jeolojik yapının bu özgün niteliği, Kapadokya'yı insan yerleşimi açısından son derece elverişli bir coğrafya haline getirmiştir. Yumuşak volkanik kayaların kolay oyulabilir olması, doğal barınakların insan eliyle genişletilmesine ve çok işlevli mekanların oluşturulmasına olanak tanımıştır. Bölgedeki en erken insan izleri Paleolitik döneme kadar uzanmakla birlikte, kalıcı ve düzenli yerleşimlerin Neolitik ve Kalkolitik dönemlerde belirginleştiği kabul edilmektedir. Ancak Kapadokya'nın tarihsel gelişiminin ayrıntılı biçimde izlenebildiği dönem, yazının kullanımıyla birlikte başlamaktadır.
Milattan önce ikinci bin yılın başlarında Anadolu'da etkin olan Asur ticaret kolonileri çağı, Kapadokya tarihinin önemli dönüm noktalarından biridir. Bu dönemde Asurlu tüccarlar, Orta Anadolu'da geniş bir ticaret ağı kurmuş ve bölgeyi Mezopotamya ile Anadolu arasındaki ekonomik ilişkilerin merkezine yerleştirmiştir. Kayseri yakınlarındaki Kaniş Karumu, bu sistemin ana merkezi olmakla birlikte, Ürgüp ve çevresi de bu ticari ağın dolaylı etkilerini yaşamıştır. Ticaretle birlikte yazı, hukuk ve idari uygulamalar Kapadokya'ya taşınmış, bölge, erken dönem uluslararası etkileşimin önemli bir sahnesi haline gelmiştir. Asur ticaret kolonileri döneminin ardından Hitit İmparatorluğu'nun yükselişiyle Kapadokya merkezi bir siyasi otoritenin kontrolü altına girmiştir. Hititler döneminde bölge, askeri yollar ve iç ulaşım ağları açısından stratejik bir önem taşımış, aynı zamanda dini ritüellerin ve kült merkezlerinin yaygınlaştığı bir alan olmuştur. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşü sonrasında Kapadokya sırasıyla Frigler, Persler ve Helenistik krallıkların hakimiyetine girmiştir. Pers döneminde bölge satraplık sistemiyle yönetilmiş ve Katpatuka adıyla anılmıştır. Bu ad, Kapadokya'nın antik çağdaki kimliğini ve kültürel algısını yansıtan önemli bir tarihsel veridir. Helenistik dönemde Kapadokya, yerel unsurlar ile Helen kültürünün bir araya geldiği özgün bir siyasal ve kültürel yapı sergilemiştir. Bu süreç, bölgedeki mimari ve sanatsal üretimde çok katmanlı bir karakterin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Roma İmparatorluğu'nun Anadolu'ya hakim olmasıyla birlikte Kapadokya, askeri ve idari açıdan önemli bir eyalet haline gelmiştir. Roma döneminde inşa edilen yollar, garnizonlar ve idari yapılar, bölgenin imparatorluk içindeki stratejik konumunu güçlendirmiştir. Kapadokya'nın tarihsel kimliğinde belirleyici olan en önemli dönüşüm Hristiyanlığın yayılmasıyla gerçekleşmiştir. Milattan sonra üçüncü yüzyıldan itibaren Roma yönetiminin baskılarından kaçan Hristiyan topluluklar, Kapadokya'nın doğal sığınak niteliğindeki vadilerine ve kaya oyma mekanlarına yönelmiştir. Göreme ve çevresinde oluşturulan kaya kiliseleri, manastırlar ve inziva alanları, erken Hristiyan mimarisinin ve teolojisinin en önemli merkezleri arasında yer almıştır. Aziz Basileios, Gregorios ve diğer Kapadokyalı kilise babaları, bu coğrafyada manastır yaşamının kurumsallaşmasına öncülük etmiş. Göreme, Doğu Hristiyanlığının düşünsel ve ruhani merkezlerinden biri haline gelmiştir. Bizans döneminde Kapadokya, hem dini hem de askeri önemini sürdürmüştür. Özellikle milattan sonra yedinci yüzyıldan itibaren yoğunlaşan dış saldırılar ve siyasi istikrarsızlıklar, bölge halkını savunma amaçlı yeni çözümler geliştirmeye yöneltmiştir. Yeraltı şehirleri, gizli geçitler ve çok katlı kaya yerleşimleri bu dönemde yaygınlaşmış. Ürgüp ve çevresi, savunma mimarisinin en gelişmiş örneklerini barındırmıştır. Aynı zamanda bu dönem, kaya kiliselerindeki fresk programlarının çeşitlendiği ve ikonografik anlatıların zenginleştiği bir evre olmuştur.
Milattan sonra on birinci yüzyıldan itibaren Türklerin Anadolu'ya yerleşmesiyle Kapadokya yeni bir kültürel ve demografik dönüşüm sürecine girmiştir. Selçuklu döneminde bölge, ticaret yolları üzerindeki konumu sayesinde ekonomik canlılığını korumuş. İslam mimarisine ait yapılar, kaya oyma geleneğiyle yan yana varlık göstermiştir. Daha sonraki beylikler ve Osmanlı dönemi boyunca Ürgüp ve Göreme, Müslüman ve Hristiyan toplulukların bir arada yaşadığı çok kültürlü yerleşimler olarak varlığını sürdürmüştür. Kaya oyma mekanlar bu süreçte yalnızca ibadet amacıyla değil, konut, depo, ahır ve üretim alanı olarak da kullanılmaya devam etmiştir. Yeni Çağ ve modern dönemde Kapadokya, bilimsel araştırmaların ve akademik incelemelerin odağı haline gelmiştir. Jeoloji, arkeoloji ve sanat tarihi alanlarında yapılan çalışmalar, bölgenin yalnızca yerel değil, evrensel ölçekte bir kültürel değer taşıdığını ortaya koymuştur. Günümüzde Ürgüp, Göreme ve peri bacaları, doğal süreçlerin ve insan yaratıcılığının birlikte şekillendirdiği eşsiz bir açık hava arşivi olarak değerlendirilmektedir. Sonuç olarak Ürgüp, Göreme ve peri bacaları, milyonlarca yıl süren jeolojik oluşumların, binlerce yıl boyunca burada yaşamış medeniyetlerin ve farklı inanç sistemlerinin üst üste birikmesiyle meydana gelmiş çok katmanlı bir kültürel peyzajdır. Bu coğrafya, doğanın sunduğu fiziksel olanakların insan toplulukları tarafından nasıl dönüştürüldüğünü ve her dönemin kendi izini bu taş hafızaya nasıl bıraktığını açık biçimde göstermektedir. Kapadokya, geçmişten günümüze uzanan bu sürekliliğiyle insanlık tarihinin en önemli tanıklarından biri olmayı sürdürmektedir. Videoyu beğendiyseniz Gezegen Panorama'ya abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.